Gözlerim karaydı. Gözlerim karardı.
Alo.
Alo kardeşim.
Evet abi.
Eyvah eyvah. Çok iyi olmuş be. Çok güzel olmuş be.
Sağ olasın abi, eyvallah.
Çok güzel olmuş yani. Ama nasıl sample değil mi? Fena değil mi sample?
Sample çok fena.
Sağına soluna bak, dikkatli ol.
Ölmedi. Abi ödül geldi.
Sevdiğin ne varsa dikenli yol. Cahilce soruyor diyor biter mi yol?
Oo, buradaki oyundan ne ki amına koyayım?
Mevsimden yazı sildim, kış terliyorum. Gözümden bazen de yaş damlıyor. Erkek ağlamaz diyen yalan diyor.
Ha Ender Chest'ten uzak tutun.
Rengimi görenler roman diyor.
Tek Ender Chest'ten Amerika'da.
Hikayem mahalle, toprak bu yol.
İnter amına koyayım aşağı. Amına kodum seni.
Gidiyorum gündüz gece. Düşte gör yazıyor gündüz gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece.
Yatak.
Ondan bu şarkımın adı Hüznü Hecem.
1
Bir çocuk gördüm bali çekiyor.
2 3 3.
Aşık gördüm sevda çekiyor.
O maske var ya.
Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Güvenlik bastonumla beni kesiyor.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Aras gel bir açtım.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Katledin onu.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Yok ama. Geliyor.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Tamam.
Köşe başında var muhabbet.
Oha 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 amına koyayım.
Seven sevilmiyor aşkı nokta net.
Ananı siktim ya.
Aslında pek de önemli değil artık. En dibe düştük de şükürle kalktık. Bazı akşam bende matiz.
Aa lan ben nasıl öldüm?
Depresyona kilitlenip kalmıştım hani. İki tişört pantolon dolmuştu valiz.
Bir öldüm.
İstanbul'da bankta ben Salvador Dali. Kole kole yalnızlık kargola. Her bayram asarıma yıldızımı balkona. 25 metrekare oda kamp bana.
Öldüm.
Satılmayan romantizm kap bana.
Lan 9'a alalım. Bunların hepsi araba. Aa ölüyor.
Bak bana birazdan gideceğim.
Dalmayın oğlum. Şeylere dalın.
Kimse seni ailen gibi sevmeyecek.
Dalmayın değil mi? O dalıyor.
Söz sana gidersen dönmeyeceksin.
Hep atarlar zaten.
Bizde verilmez koparılan çiçek.
Aa atladı kral atladı.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Ben yine gideyim kanki amına koyayım. Bulamam. Helalsin.
Geliyor. Çukura giriş nerede lan?
Orman. Kes.